Başladım.
Burada konuşmaya gerek yok komutan. Şu manzaranın önünde konuşmak kelimeler kifayetsiz kalır. İhtiyaç var mı ya? Bunun nesini konuşacak?
Değil mi?
Bu anlatılmaz. Bu ancak yaşanır.
Hakikaten öyle ya. Bak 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 bak. Burası İs- İsviçre mi ya?
Bu da İsviçreli.
Schön, Göte schön.
<laughs>
<laughs> Göteşan. Wunderbar. <laughs> Wunderbar.
Abi dört bir etrafı manzara ya.
Bu projeyi ben çizdim komutan. Yapabilmiş miyim? Sistem nasıl? Çatıya çaktım bunu. Ya da üçgen olacaktı. Şimdi düz. Komple taraf açık oldu. Öbür taraf semer örtü. Burası düz.
Çok güzel vallahi.
Mehmet abi bunlar niye böyle kesik kesik?
Ya biz bunu e, benim yaptığım korkulukların diplerinden artan biz bunu değerlendirdik tabii.
Ha, anladım. Tuğla gibi, tuğla gibi. Çok güzel.
Bu zaten ahşap kaplanacak ya.
Ha.
Bunu zaten lambri kaplayacağız da. Ben bunun içine beton dök dedim de dökmedi. Gerek yok.
Bunu
Ee, o çeker dedi. Çeker de yani. Kaynaklı ya. Şimdi şuna lambri kaplayacağız. Buradan lambriler kaplayacağız. Güzel olur. Şöyle. Batak. Burada vuracağız.
Bu
Batak vuracağız.
burada vurulacak.
Geniş geniş.
Burada vurulacak.
Ben şey diyorum ki burayı restoran yap Kazım'a.
Yok abi.
Abi sen ne diyorsun? Burada alabalık, köfte. Ha buraya gelecek. Mutfağın orada. İki tane de odam var. Üç tane. Üç oda.
Tesis hazır diyorsun yani.
Mutfağı da hazır. Hem mutfak. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş tane masa. Abi oturacak adam rakısını içecek. Böyle küçük nostaljik müzikle.
uyar.
Birasını içecek. Şurada köşe koltuklar yapacaksın. Sevgilisini alacak, geniş geniş takılacak. O da istiyorsa.
Ben, ben ona ben ona dedim ki şu arkadaki yer var ya o şeyden alacak.
Ne dedim?
Onlar dedim iki üç tane bungalov yapalım Kazım abi.
Bungalov işini ben sana anlatayım.
Ben bir, bir dakika bir dakika.
Bir dakika müsaade eder misin?
O onu o birkaç tane koydun mu buraya adam da gelir.
Müsaade ediyor musun? Müsaade ediyor musun?
Ha. Ha.
Abi şu an Ardeşen'de yapılan bütün bungalovları, dere boyu hepsini yıktılar. Yamaçlardakini hepsini yıktılar. Özel idarede izinli olanlara da e, kısa dönem kiralama izni olmayanlara milyarlar ceza bastılar bu yangından sonra.
Allah Allah.
Ardeşen şimdi cayır cayır yanıyor. Ardeşen'i herkese bitirdiler. Ardeşen'de şu an bungalov işi bitti. Şimdi Arhavi'de de bungalovlar var. Şimdi Ardeşen'de çok. Şimdi Artvin Valiliği de bindirecek.
Ha.
Bu bungalov işi pert.
Burası başlayacak.
Özel idarenin özel idarenin e, denetiminde bungalovlar yapabiliyorsun.
Felç.
Mesela bu köyde o da şartları o kadar ağır ki.
Oo.
Hiç yapmana gerek yok.
Ahşap olduğu için yangınla ilgili sıkıntıları, o ikinci katlar çok sıkıntılı. Onun arkaya çıkışları olmuyor. Hepsine cezalar bastılar.
Şey peki abi olur mu? Hani bungalov da şey ahşap değil de şey
Artık yok. Yine ahşaptan yapıyorsun ama onun şartlarını sağlamak için bir bungalov parası.
ahşaptan değil de şey oluyor ya, ne deniyor ona? Demirden.
Ya fark etmiyor. O şimdi çatı katı var ya, çatı katının arkadan çıkışlar ve merdiven olması lazım aşağıya.
Ha. Ha.
Anladın mı? Üst kattan.
Kavak mıydı bu?
Ha burası kavat.
Kavak.
Kavak.
Kavat, kavat.
Kavak kavak.
Kavat.
<laughs> Kavak.
Kavat.
Tamam, kavak kavak desin.
Kavak.
Kavattı, kavat. Burası kavat.
Kavak de kavak.
Ya abi manzarada şu gökyüzü hafif gözükecek aşağıdan da bak.
Ha böyle.
Yok şöyle yani kartpostal havasında olması lazım.
Şöyle bak.
Yani üçte biri gökyüzü olacak.
Evet. Evet.
Manzara ev çatı duman değil. Duman şey de olacak.
Şu yandan da bir çekelim abi.
Ha.
Öğren öğren bak.
Öğretiyorum da. Konak sahibi. Nerede gidiyor? Aha mangalı da burada. Otomatik mangalı da var. Motorlu. Gençsiniz, gençsiniz, bizi içeri. Bu askerlik de tam yapılacak.
Ya
Burada Hopa'da olsa, Hopa'da olsa nasıl çalışır?
beş gün beş gün çalışıyoruz.
Burada hiçbir şey yok.
Nüfus ya nüfus.
Nüfus değil, bizde yemek kıtlığı yok, lokanta kıtlığı yok, bizde otel kıtlığı yok, aram olmaz. Git Hopa'da, o Cangutağın eski tesisi gece ana baba günü hemşire.
Evet arkadaşlar. Burası
Aynen. Adamlar tesis bitti. Tesisi kapattılar. Yine uğraşıyor.
Arhavi'mize bağlı Kavaklı Köyü.
Bunları yaptılar ama yine yine gidiyor.
Yani mahalle olarak geçiyor artık.
Yine zorluyorlar.
Yine gidiyor.
Köy falan kalmadı.
Zorluyorlar.
Mahalle, Kavaklı Mahallesi ama görmeye değer.
Kavat kavat.
Görmeye değer. Herkesi buraya bekliyoruz.
Tamam, reklam da yaptık. <laughs> Kazım abi çabuk tesisi bitir.
Gerçekten harbiden mükemmel bir yer.
Tesisi bitir ha. Kumi de var.
Ha, öğrenmiştim.
Gezmeye değer bir yer.
Nerede bulursun?
Arhavi'nin de hemen hemen en güzel bir mahallesi burası Kavaklı.
Tesis kumu. Çok güzel bak. Çok güzel. Ha kum içeceğini gidiyor daha
Geldik burayı biraz dolaşayım dedim. Hem tanıtayım dedim.
Bir tuğla bir saat.
Ee, gezmek için, görmek için mükemmel bir yer burası. Ve her türlü meyve meyve mevcut burada. Ne ararsan bulabilirsin. Genelde şurada da alabalık tesisleri falan var. Çok güzel bir yer. Gelip görmeye değer. Gezmeye devam.
Bak, adamlar bak buraları yapıyorlar böyle. Çatı katı hem de bak. Bunlar çatı katı.
Konak sahibi!
Konak sahibini bulamıyoruz ya.
Konak sahibi piyasada yok.
Harbi nerede?
Biz bir yerden ses geliyordu ama.
Aşağıda mı? Böyle bakalım.
Ayakkabısı burada.